Yüreğimin yarası. Seni severim seni, ateş attı beni, ay başımın belası. Gözlerimin elası, kaşlarımın karası, yüreğim.
Gel peşime sevduğum, işte orada biraz dur. Tanış şurayı sildim, sevduğum kıza götür.
Aslan.
Ofspor Emrullah Kokoç, giren oyuncu yedi numara Veysi Durmaz. Ofspor. Ofspor iki, Pazarspor bir. Gol kaptan.
Lan vurun da birini ya. Haydi yeter. At aslanım. Ha! Topçu değil bu ya.
Çek o, çek çek.
Kendine yakışır bir futbol oynadı. Pozisyonlar da kaçırdık. Daha farklı da olabilirdi. Fakat tabii bugün Pazarspor da iyi mücadele etti. Ve dolayısıyla bugün tüm camianın beklediği galibiyete ulaşmış olduk. E, rakiplerimiz de arayı açmadan e, önümüzdeki haftalarda emin adımlarla şampiyonluk hedefine doğru playoff'a kalma umutlarını taşımaya devam ediyoruz. Arslan gol atacak.
Teşekkürler.
Tamam Süleyman, çak. Çak çak çak.
Çok önemli bir Çorum maçı öncesi. Burada artık üç puan çok önemli bizim için. Bundan sonra çok iyi oyun artık beklememek lazım. Çünkü oyuncuların e, hakikaten en yoğun dönemi. E, burada ne yapıp edip kazanmamız lazım. Bugün de e, bu zor şartlara rağmen dört tane gol bulduk ama e, inanılmaz e, bana göre bir tanesi elde, bir diğerinde de bizim yine büyük bir hatamız var. Kolay gol yedik. Bu bizim sıkıntımız devam ediyor. Çünkü risk alıyoruz, önde oynuyoruz. Bu da doğal ama bu kadar da kolay olmaması lazımdı. Biraz onu halletmemiz lazım. Çok zorlu bir Çorum maçı öncesi, dediğim gibi alınan üç puan önemli. Bundan sonra iyi futboldan ziyade e, skor önemli. Ama bizim takımımız çıktığı zaman da oynamak istiyor. Özellikle deplasmanda e, hiç baskı da olmadığı için çok daha rahat oynuyoruz. İnşallah Çorum'da da iyi bir oyunla, iyi bir skorla geri döneriz.
Aslında iyi oynadığımızı düşünüyorum ama sentetik çimin verdiği zorluklarla karşı, karşı karşıya kaldık. Ondan dolayı da çok kötü iki tane gol yedik. Maçı kaybettik. E zaten onu unuttuk hemen maçtan sonra. Pazar maçına konsantre olduk. Takım bugün çok iyi mücadele etti. Mücadelenin yapınca bu ligde skor da geliyor peşinden yani.
Güzel bir gol attın. Pazarlısın. Pazarspor'a <laughs> geldi.
Pazarlı değilim. Hanım pazarlı. Hanım köylü gibi <laughs> muhabbeti oldu.
Hanım pazar.
Ya önemli değil. Kim gol attı, attı, aslan atmış, Yaşar atmış. Önemli olan takımın kazanması. Biz önemli olan playoff'a çıkmamız. Daha hiçbir şey bitmedi yani.
Baş...
Sadece bir maç kazandık bizim için.
Başarılar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yüksel Yaşar
İyiyim, iyiyim, sağ olun. Sağ olun.
Gol attınız, tebrik ediyorum.
Adam atayım.
Gelmiş miydi?
Geliyordum.
Her zaman.
Teyze, e, kaptan sizi de mutlu etmesini bildi bugün. İki gol birden attı.
Allah razı olsun, ayağına sağlık.
Neler söyleyeceksiniz?
Allah izin verdi. Allah fırsat verdi. Bize de hediye oldu. Geldiğimize değdi.
Siz gelmeye devam edin.
Gelmeye devam edeceğim. <laughs> İnşallah.
Kaptan e, nasıl geçti maç?
Ee, maç zor geçti. dört iki bitti ama maç zor geçti. Maç zor geçeceğini biliyorduk zaten. Ama kazandıktan sonra problem yok. İçeride kazanmaya devam ediyoruz. İnşallah bundan sonra içeride kayıp yaşamayacağız. Dışarıdan alabildiğimiz puanları alıp hedefimizi biliyor herkes, playoff. İnşallah amacımıza ulaşmaya çalışıyoruz.
Geçen hafta e, kötü bir mağlubiyet. Hatırlatmak istemiyoruz ama sahanın etkisi var mı?
Ya geçen, geçen hafta sahanın etkisi çok fazla bizim takımımızın üzerinde oldu.
Yani,
Hiç bu kadar etkileneceğimizi tahmin etmiyorduk ama sun için bizi bayağı etkiledi. Olsun, ilk e, futbolda mağlup olmak da var. O da geçen hafta oldu. İnşallah bundan sonra mağlup olmayacağız. Yolumuza devam ediyoruz, bir sıkıntı yok.
Ondan sonra ilk defa oynadım. İkinci defa oynadım. Yeni oynamaya başladım yani. Güzel bir maçtı. İhtiyacımız olan üç puanı aldık bugün. Ee, rakip de e, kötü değildi. İyi mücadele oldu. Fakat daha çok bizim puana ihtiyacımız vardı.
Biz da gelir bundan sonra da takım adına da iyi oynadık yani. Bireysel değil. Bütün herkes iyiydi bugün, koştuk, mücadele ettik, elimizden geleni yaptık. İnşallah da bundan sonra böyle oluruz diyoruz ama
bazen arada
bazen olmuyor yani.
Çorum maçı var.
Perşembe Çorum maçı var. Zor maç. Deplasmanda her zaman Çorum güçlü bir takım. İnşallah alnımızdakine çıkarız diyorum ama futbol yani. üç skorlu bir sonuç. İnşallah iyi olur bizim için.